Aksaray Mahallesi'nde hırsızların kol gezdiğini ifade eden mahalle sakinleri yetkililere seslendi.
Yemek yapayım. Bunlar gitmiş. Dolu tüp bak orada var, ona karışmamış. Orada daha götürmüş Ama tencere geldi.
Değil mi abi? Evet.
Kendine yemek yap.
Evet.
Mahallede evleri birkaç kez soyulan vatandaşlar var.
Depremin ardından hurdacıyım, kağıt toplayıcıyım, şuyum, buyum diyen insanlar günde üç dört defa pikaplarıyla, minibüsleriyle buradan geçiyor. Demir eskisi, bakır eskisi alırım diyor. Mahalleyi kolaçan ediyor. Girebileceği yeri tespit ediyor. Sonra girip gecenin geç vaktinde mahalleyi soyup gidiyorum. Bu mahallede açılmadık ev, girilmedik bahçe kalmadı. Bu sabah namazı ben namaza geldiğim anda bu kapımın açık olduğunu gördüm. Akşam sürgülemiştim kapımı. Geldim, kapı açık. İçeri girdiğim zaman şok oldum. Ne gördüm? Baktım ki iki tane kendilerim için yemek pişirmiş olduğum tencere, bir dolu tüp, bir de motorumun eski parçaları, onlar yok. Ya bu adam neye geldi? Önce bir analiz yapıyor.
Benim burada üç sefer evim soyuldu. yüz elli iki yüz milyara yakın benim e, eşyam gitti. Müracaatlarım adliyede ve polis karakollarında mevcuttur. Kaç sefer keşfe geldiler. Keşfini yaptık. Dedi güvenlik virüsü diyor, biz herhangi bir müdahale yapamıyoruz, şey yapamıyoruz. Biz yakalıyoruz, götürüyoruz, adliye salıyor. Onun için yani bunun için hatta dedik ki kamera gelsin, e, buraya bir kamera şeysin, iki üç tane kamera. E, dediler ki belediyeyle ilgili bu sorunlar.
Adamlar gece saat bir, iki, iki gibi böyle kışın dolaşıyorlar bir de yani. O soğukta biz evimizde oturamıyoruz. Adamlar çöp topluyor yani. Akıl işi değil yani. Mantıklı gelmiyor bir sefer bu. Bu şekilde mesela bunu gereken yerlerde de söyledik. Ee, örnek mesela ben şunu söyleyeyim. İsteseler bekçiler dört kişi dört kişi çarşıda geziyorlar. Aksaray merkezde geziyorlar. Burası biraz kırsala düştüğü için veya TOKİ biraz kırsala düştüğü için gezmiyorlar. Yani dört kişi kim kimi koruyor? Adam belinde silahı var.
Vatandaşlar mahalleye güvenlik kamerası konulmasını istedi.
Bu pick-up'lara kontrol altına alınmalı. Mutlaka yapan insanlar bunları. Kimseye şüphem diyoruz. İlla budur demiyoruz. Ama yapan insanların bunlar olduğunu görüyoruz yani. Tahmin ediyoruz. Onun için buna bir an önce el atılmalı. Mahallede bekçi yok. Beş ay önce valiliğe dilekçe verdik. Emniyet müdürlüğüne dilekçe verdik. Buraya bir kamera konsun diye. Emniyet müdürlüğünün bize vermiş olduğu cevap, belediye altyapıyı geliştirecek, biz kamera koyalım. E peki burada kamera yok. Burada güvenlik yok. Burada bir şey yok. Benim ne can güvenliğim var, ne mal güvenliğim var. Ben ne yapacağım? Şimdi bana söylesin, can güvenliğim yok, mal güvenliğim yok. Ben ne yapacağım? Bana bir çözüm sunsunlar.